Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen Hazreti Yahya'nın yani Vaftizci Yahya'nın kilisesinde yer alıyoruz. Vaftizci Yahya'nın kilisesine Şirince'ye geldiğinizde 19. yüzyıldan bir kilise burası. İlk kilisenin 1800'lü yıllarda yapıldığına dair izler yer almaktadır. Kitabesine baktığımızda 1832 yılında yapıldığı ve onarımdan geçtiği görülmektedir. Çünkü depremlerle zarar görmüştür. Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen ama Hazreti İsa'yı müjdeleyen Hazreti Yahya yani Saint John, Vaftizci Yahya, Zekeriya'nın oğludur. Bu kilisenin bir özelliği üç nefli olarak yapılmıştır. Nartex dediğimiz kısımdan Naos dediğimiz kısma girer. Burası apsistir. Gördüğünüz gibi apsisin iki tarafından nişler yer alıyor ve nişin içerisinde Hazreti İsa yer almaktadır. Birçok kilisede yer almayan önemli bir özelliği bu kilisede görebiliriz. Hazreti İsa'nın başında monogramlar vardır. Onlara göre Hazreti İsa'nın son peygamber olduğunu göstermektedir.